Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, yine Bakara suresindeyiz. Bugün otuzuncu dersini işleyeceğiz. yüz doksan birinci ayetten yüz doksan dördüncü ayete kadar alacağız bugün inşallah. Allah Celle Celaluhu Kur'an'la amel edip, yaşayıp ve hakkıyla teslim olan kullarından bizleri eylesin. Allahümme amin ya Rabbil alemin. Ee, dün yüz doksanıncı ayeti özet olarak almıştık. Şöyle hatırlayacak olursak: وَقَاتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ الَّذ۪ينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَد۪ينَ. Ey müminler! Sizinle savaşanlara savaş açın. Kaçmayın. Kaçarsanız imtihanı kaybetmiş olursunuz. Kaçmayın. Çünkü ettevelli yevmiz zahf, harpten kaçmak büyük günahlardandır. Sizinle savaşanlara Allah yolunda cihad edin. Ve uyarıyorum ey müminler. Nedir bu ya Rabbi? فَلَا تَعْتَدُوا. Haddinizi aşmayın. Allah nasıl emrettiyse bu şekilde davranın. Muhakkak ki Allah اِنَّ اللّٰهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَد۪ينَ. Allah haddi aşanları sevmez buyuruyor Tebareke ve Teala. E bakınız, hani cihat meydanında Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem döneminde ismini hatırlamadığım bir adam vardı. Öyle kafirlerin saflarına dalıyor ki herkes gıpta ediyordu. Şuna bak, şuna bak, nasıl çarpışıyor, nasıl çarpışıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ona döndü. Onlara dedi ki innehu finnâr. Bu cehennemdedir. Ya Resulullah, nasıl cehennemdedir? Eğer bazıları dediler ki eğer bu cehenneme girecekse o zaman cennete kim girecek? Ey Allah Resulü. He? Allah Resulü sustu. Sahabeden bir kişi dedi ki vallahi ben bu adamı takip edeceğim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem boşuna konuşmaz. Tabii ki o adamı takip ediyor. Adam da çarpışıyor, çarpışıyor. Tabii ki bu arada kılıç darbeleri alıyor bu adam.
Yara alınca ve savaş bitince bayağı yaralandı şuradan bu sağdan soldan, gitti bir köşeye sığındı ve acılara dayanamayıp kılıcı böyle karnına koyup şöyle kılıca bastırdı ve intihar etti adam. Adam dedi ki Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber, sadaka Resulullah, sadaka Resulullah. Resulullah doğru söyledi. Ve gitti Aleyhisselatü Vesselam'a bildirince Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'a tekbir getirdi. Allahu Ekber diye. Demek ki bu adam gösteriş için, desinler için çarpışıyordu. İman etmemişti. İşte burada harpten kaçmayın demekle, yani eğer sen kaçarsan o kaçar, bu kaçar, ne olur? Bir millet yok olur. Dolayısıyla harpten kaçmak büyük günahlardandır. Ve kaçmadığın gibi savaştırsan Allah için savaşacaksın. Bu adam gibi değil. Adam savaştı, gümbürtüye gitti, cehenneme gitti. Niçin? Davası ihlaslı değil, davası tevhid değil. Ondan dolayı diyor ki fi sebilillah, Allah yolunda cihad edin buyurdu Rabbim Tebareke ve Teala. Yani aşırı gitmeyin, nefsinizin arzularına kapanmayın demek istiyor. Ganimet için çarpışmayın, Allah için çarpışın. Evet. وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ. Size karşı savaşanları savaş ediniz. Ve onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onlardan çıkarınız. Nereden çıkardılar? Mekke'den çıkardılar. Öz amcaları Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i çıkarmıştır değil mi? Onlara ya ammi kul la ilahe illallah dediği zaman ya Muhammed, bunlardan biri Ebu Talib, Ebu Leheb. Ebu Talib yumuşak ama Ebu Leheb devam ediyordu. İnnehu sabiyyun kâzib la tusaddiku. Ey Kureyş, bu yalancı bir evlattır. Sakın buna inanmayın diyordu. Ve hanımı Ümm Cemil Aleyhisselatü Vesselam'ın ayakları altına tiken atıp Aleyhisselatü Vesselam basmasını sağlıyordu. Ve Allah Subhanahu ve Teala tebbet yeda Ebi Lehebin ve tebbe diye kendisi ve hanımını Kur'an'da zikretti. Rabbim Tebareke ve Teala. İşte burada min hayth ahricukum, onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarınız. Ve biliyorsunuz Aleyhisselatü Vesselam'a Mekke'de yaşam hakkı tanımadılar. Öz amcaları, öz dayıları onu oradan çıkardılar. Öz amcaları. Değil mi? Düşün ki öz amcan, öz dayın, öz akrabaların seni oradan çıkarıyorlar. Değil mi?
Taif'te dişini kırdılar, miğferini patlattılar. Beddua edeceği yerde dua etti onlara. Ya Rabbi şu kavmim var ya, onları ıslah eyle ey Allah'ım. Ben, benim bildiğimi bilseler onlar yapmazlardı ya Rabbi diye. Allahümme ehdi kavmi fe innehum la ya'lemun. Beni taşlayan bu amcalarıma, bu dayılarıma hidayet eyle ya Rabbi. Mekke'de yaşam hakkı tanımadılar. Ondan dolayı işte Rabbim Tebareke ve Teala bu şekilde bu ayeti indirdi ve Hudeybiye antlaşması bozduklarından dolayı bu ayet indi. Anlaştılar. İşte harap aylarda yani e, Zilhicce, Zilkade, Muharrem ve Recep ayları orada savaş yok. Ama onlar ne yaptılar? Bozdular. Allah Tebareke ve Teala وَاقْتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ. Nerede gördüyseniz orada öldürürüz Allah diyor. Yani size savaş açarken, size saldırırken onları nerede yakaladıysanız orada öldürün demek istiyor.